Merhabalar sevgili Haber365.com.tr izleyicileri. Bugün konuğumuz yine Doktor Ömer Aydın. Doktor Ömer Aydın yorumlarına siz izleyicilerimiz galiba çok müptela oldunuz. Gelen talepler üzerine Ömer Aydın Bey de sağ olsun kırmadı bizi. Hocamızı son günde, son iki gündür çok önemli bir konuyla ilgili meşgul etmek istedik. Hocam, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı ve kendi alanda Türkiye Cumhuriyeti'nde tek olan, ilk olan bir insan ve bir bilim adamı profesörün evi ana muhalefet partisinin Üsküdar İlçe Başkanlığı tarafından fotoğraflanmaya çalışıyor. Bu ne demek hocam? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir psikoloji? Önce bir hekim olarak bir psikolojiyi söyleyin, sonra bunun siyasal yorumu nedir sizce efendim?
Bu pervasızlıktır. Bu kural tanımamazlıktır. Bu bulduğumu yerim, tuttuğumu severim psikolojisidir. Dün gece yarısı yatmaya hazırlanırken Twitter'a bir bakayım dedim. Bakar bakmaz Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Fahrettin Altun kardeşimizin eşi Fatmanur Altun'un çığlığıyla karşılaştım. Yani Twitter'da bir tweet atmış. Ben bir anneyim. Her anne gibi çocuklarımın ve ailemin güvende olduğunu hissederek yaşamak istiyorum. Evimin ve ailemin mahremine girerek çocuklarımın en temel güven duygusunu paramparça ederek ne edeceksiniz? Elde ettiklerinizin hayrını görecek misiniz? Tarifsiz üzgünüm. Ben bunu görünce tabii uykum kaçtı. Neler oluyor diyerek internete dolaşırken kısa zamanda CHP Üsküdar İlçe Başkanı Suat Özçağdaş adlı şahsın iki adamıyla birlikte gece yarısı Kuzguncuk'taki Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Fahrettin Altun'un evinin bahçesine kadar girip fotoğraf çektiği, çağrılan polisin tutanak tutarak şahsı ve yanındakileri bıraktığını anladım. Bu arada CHP'nin PKK, THKPC yandaşı terör örgütü MLKP'nin kurucularından Hasan Ocak'a komutanım diye hitap eden İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun da atarlı, giderli mesajlarına denk geldim.
Evet.
Diyor ki,
Peki hocam, şimdi dünyada bunun hiçbir benzeri var mı?
bunun bir benzeri yok.
7/24 korunaklı bir konuttan söz ediyor ve bu korunaklı konut
Yani bu adam şu anda ben bilmiyorum, takip edemedim. Tutuklandı mı, tutuklanmadı mı?
hayır, serbest bırakıldı, telefonuna dahi el konulmamış.
Yani işte
Yani adliye de böyle çalışıyor Türkiye'de maalesef.
şimdi neyse bazı şeyleri yutkunarak konuşmak durumundayım. Fincancı kartlarını ürkütmemem lazım. Çünkü ben akşam bayağı ortalığı birbirine kattığım için şimdi bu kadın mesaj atıyor.
CHP ilçe başkanı Suat Özçağdaş kamunun malını korumak, halkın hakkını, hukukunu gözetmek için çalışıyor. Kimse ona dokunamaz. Şehir eskiyası hukuk tanımayıp kaçak iş yapanlardır diyor. Bunu öğreneceksiniz diyor. CHP ilçe başkanı diyor oraya ben gönderdim. Kaçak inşaat olup olmadığını kontrol etmek için diyor. Gitti oraya diyor. Allah Allah. Bunun üzerine bu kadın bu cüreti nereden buluyor diye hayıflanırken sosyal medya üzerine gerekli yerlere gerekli tepkilerimizi verdik. Yazdık işte Süleyman Soylu'ya, Abdülhamit Gül'e. Yani olacak iş değil. Yani böyle bir pervasızlık, böyle bir kural tanımamazlık, bu sadece kişinin mahremiyetine, özel yaşamına bir tecavüz değil. Şimdi evini gözetlediğiniz, evinin fotoğrafını çektiğiniz kişi Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına giren Sayın Cumhurbaşkanımızın en mahrem bilgilerine sahip ve terör örgütlerinin birinci derecede hedefinde olan Türkiye'nin değerli bir varlığı. Yani bu vatandaşın bugün terörle mücadele şubesinden alınmaması, sorguya çekilmemesi. Çünkü yani bunun geçmiş örneklerini gördük. Hayretler içerisindeyim. Neyse bu
Şimdi şu hocam lafınızı kestim, çok özür dilerim. Hemen bir araya gireyim.
Gel. Buyurun.
Şimdi estağfurullah. Şöyle ki daha önce şu an Sayın Cumhurbaşkanı olan, daha önce Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın ev krokisini DHKPC terör örgütüne verdiğini itiraf eden ve şu anda FETÖ propagandasından dolayı tutuklu bulunan Mesut Aykın o zaman yıllar önce suçüstü yapıldı, gözaltına alındı ve bunu itiraf etti, yine serbest bırakıldı. Çok ilginçtir. Sayın Erdoğan ve birinci halka çevresine yönelik terörist faaliyetler hep adliye tarafından serbest bırakılıyor veya terörist faaliyetler çok müsamahalı davranılıyor gibi bir hava olmuyor mu?
Şimdi onu öyle mi değerlendirmek lazım? Yoksa Sayın Cumhurbaşkanımız, hani bir laf vardı, büyüklerimiz her şeyin iyisini bilirler diye. Hani her zaman söylüyorlar ya, hükümet yargıya müdahale ediyor, yargıya talimat veriyor. Şimdi görüyoruz ki mahremiyetimize girenlere bile bir şey yapılamıyor demek istiyorsunuz siz. Şimdi tabii bunu bu şekilde de değerlendirmek mümkündür. Türkiye'de yargı bağımsızdır. Bunu sadece yargıyla da bağlamamak lazım. Yani şöyle bakalım, terörle mücadele şubesi, savcılar, yani ya biz olayı abartıyoruz ya da bir yerlerde yanlışlıklar var. Yani bu kadın bu cüreti nerede buluyor?
Burada başka acı şeyler daha var. Ben neyse bütün milleti ayağa kaldırdık falan. Tepkilerimiz Sayın Süleyman Soylu'ya filan güle falan yazdık, çizdik. Ve fakat burada başka şey de oldu. Yani başka bir tepkisizlik de rastlaştık. Yazdım, çizdim yani. Bunlar nasıl pervasız, yüzsüz mahlukatlardır. Kamu malını koruyacağız diye yalandan röntgencilik yapmak serbest mi? Bir de dokunulmaz diyor falan diyor. Neyse dedik ki biz güvendik bizim yargımıza. Dedik ki bunların nerelerine nasıl dokunulacağını hep birlikte göreceğiz. Devletimiz her zaman 18 yaşındadır. Kimsenin yaptığını yanına kâr koymaz. Ben burada toplumsal tepkiden bahsediyorum. Tepkisizlikten bahsediyorum. Fakat bu arada bizimkiler sessizliklerini korurken Ankara'dan Nihat Genç'ten mertçe bir ses geldi. Nihat Genç internette bir videosu vardı bakın. Diyor ki Canan Kaftancıoğlu saygısız, düşüncesiz, hangi projenin adamı olduğu, dünya görüşünün ne olduğu, nereden getirdiği belli olan bir insan diyor. Türkiye tasavvuru, insanlık değerleri ve tasavvuru olmayan hala ekranlarda PKK'yı savunan biri. Bu ne demektir diyor? CHP cehennemin dibinde demektir diyor. PKK'yı savunan bir kadın CHP'nin İstanbul İl Başkanı'dır. Allah belanızı versin diye CHP'ye diyor beddua etmeye gerek yoktur. Bundan daha kötü bir şey diyor CHP için olamaz. Beladan daha kötüsü diyor yoktur diyor. Bu diyor bu bela diyor CHP'ye yeter diyor. PKK ile diyor ilişkileri deşifre olunca aklınca terbiyesizlik yapıp kadın olduğum için bana saldırıyorlar diyecek kadar da diyor. İnsanları aptal yerine koyacak kadar saygısız bir kadındır Canan Kaftancıoğlu diyor. Bunu kim diyor? Bunu ulusalcı, mert, şirazesi olmayan, benim çok yakından tanıdığım, çocukluğumuz aşağı yukarı beraber geçti Maçka'da, Nihat Genç söylüyor. Konu vatan, millet olduğu zaman babasını tanımaz. Fatma Nur Hanım'a ben çok üzüldüm. Şimdi gece yarısı bir hanım kalkıp da sosyal medyada benim evimi gözetliyorlar diye, çocuğum var diye üzüntüsünü belli ettiği zaman insan olan ki bu çok önemli ki Fatma Nur Hanım sadece Fahrettin Bey'in eşi değil ki. Fatma Nur Hanım aynı zamanda Sosyal Vakf'ın önemli başkanı, yöneticisi. Ayrıca öğretim üyesi. Bunu sadece Fahrettin Bey'in eşi olarak bakmamak lazım meseleye. Anlatabiliyor muyum? Türkiye'nin başkanı. Kademli de sanıyorum ya yönetim kurulu üyesi ya da başkan yardımcısı. Yani kendi başına bu gece saat 12'de aziyetini, korunmasızlığını sosyal medyadan duydu. Şimdi üzüntü duyduğum konu bu. Yani işin toplumsal kısmı beni yaraladı. Yoksa kamusal kısmı, yani devletimiz her zaman 18 yaşındadır. Yani ben orada Sayın Cumhurbaşkanımızın olayın çok daha fazla velveleye verip de onlar puan kazanmasınlar diye daha soğukkanlı davranıldığını düşünüyorum açıkçası. Yani kamunun olaya müdahalesi konusunda kimsenin yaptığı kimsenin yanına kar kalmaz. Yani Kaftancıoğlu'na mı pabuç bırakacak bu devlet? Ben orada değilim. Ben toplumumuzun yazar, çizer, okur takımının entelektüel diyeceğimiz, aydın diyeceğimiz kesimin burada tepkisizliği benim çok canımı sıktı.
Peki, çok teşekkür ederim. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik Sayın Doktor Ömer Aydın. Zaman ayırıp bize tekrar katıldığınız için, yayınımıza katıldığınız Yeni yayınlarda buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim Erdal.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.